Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Popit'in nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar aslında Popit'in yapılma şekli yok. Sadece bu şekilde ilaç kutularını alıyorsunuz ve şu kenarlarını şu şekilde temizliyorsunuz. İstediğiniz gibi isterseniz boyayabilirsiniz ve bakın. Bu küçükler de var ama küçüklerde çok ses çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar bu ilaçların arkasından çok olmuyor. Bu üstünden bastırmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bakın arkasını çevirince şu şekilde çok olmuyor. Ama bunu mesela düzeltip yaparsanız üstünden. Mesela şunu yaptım şu an. Daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi <clears throat> şu şekilde mikrofon uzatacağım buraya. Arkadaşlar bu arada bu pastil. Evet arkadaşlar. Popitimiz bu şekilde. Arkadaşlar ben normalde popiti evde nasıl yapıldığını çok merak ediyordum. Araştırdığımda hep kağıttan yapımı çıkıyordu. Benim aklıma da böyle hap kutularından yapabilir miyiz diye geldi. Denedim ve oldu. Bunu da size çekmek istedim. Arkadaşlar ben bir tane de denemiştim hatta kağıttan. Şu şekilde ama bu olmadı arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim size. Çok kötü oldu, bilmiyorum. Videoda gösterilen her şeyi yaptım ama olmadı. Ama bence böyle daha güzel. Bence daha çok popite benziyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.